Sen beni öptün Ali. En yakın arkadaşımın sevgilisini. Şimdi bir de Emre'yi mi avutuyorsun? Bunda bir tuhaflık yok mu?
Ne diyorsun kızım sen? Ne demeye çalışıyorsun söyle. En yakın arkadaşım boynuzladın mı? Arkasından iş mi çeviriyorum? Ne diyorsun sen?
Ben Selin'e aşığım. Aşık. Sen hiç aşık oldun mu Ali?
Sabah sabah seninle uğraşamayacağım. Çekil.
Uğraştırmayacağım. Kolaylaştıracağım.
Ali git. Dün akşam yeterince bağırıp çağırdık.
Ver CD'yi.
Yine ne diyorsun sen?
O çektiğin görüntüleri bana ver. İzlemesi gereken kişiye izlettireceğim.
Saçma saçma konuşma. Çık odamdan.
Emre ile yüzleşemezsin diyen sen değil miydin?
Dedim ve hala aynı yerdeyim. Gerek yok zaten.
Gerek olup olmadığına ben karar veririm, sen değil. Haklıydın. Yani söylediklerin ağırdı ama doğruydu.
Sen iyi değilsin. Kafan gidik. Hadi çık odamdan.
Evet gidik. Ver şunu bana!
Bağırma bana.
Ne oldu, korktun mu?
O CD var ya, seni yakar, beni değil, hatırlatayım. Emre bir daha senin yüzüne bakmaz.
E işte sen de yırtarsın.
Emre bunu kaldıracak durumda değil.
Öyle mi? Ya sen verirsin ya da ben bulurum.
Sen bunu gerçekten istiyor musun?
Evet.
İstiyorsun. Al. Hayatını mahvedecek CD. Al.
Alişe. Yüreğin varsa gelirsin.
Orada olacağım, rahat ol.
Mert, günün sürprizi ne?
Olunca görürsün.
Emre'cim neyin var? Ben gidiyorum diye mi üzülüyorsun tatlım?
Tuğçe bana hiç bulaşma ya.
Bro, dün gece çok kastıysam
Yo, hiç kasmadım be oğlum.
ne bileyim rezil ettim kendimi de.
Kimin rezil olacağı belli olmaz.
Ne? Ne diyorsun oğlum bilmece gibi?
Yok bir şey.
İstediğin oldu mu?
Sen niye hala buradasın ki? Eşyalarını toplaman gerekmiyor mu senin?
Abla boş ver ya, bulaşma.
Geber inşallah, geber.
Sana rahibeler okulunda başarılar tatlım.
Ablam benle de küs. Merhaba Peri.
Selam.
Can ya, sen Peri'yi alsan da biraz dolaşsanız.
Bana çok uyar.
Niye abla?
Burada canın sıkılmasın.
Hadi gidelim.
Hadi.
Peki.
Dün gece söylediklerine ciddi miydin oğlum?
Oğlum çok sarhoştum ya.
E Selin'e aşık olduğunu söyledin.
Hiç hatırlatma bile, hatırlatma bile ya. Rezil oldum kıza.
Ya ciddi miydin değil miydin be oğlum söyle.
Oğlum niye bu kadar peşini kovalıyorsun ki? Dün de oldu bitti işte, bırak peşini.
Belki ayık kafayla duymak istiyorum oğlum. Allah Allah.
Doğruydu. Selin?
Emre, sen iyi misin?
İyi değilim tabii ya. Dün gece şov yaptım. Kusura bakma.
Önemli değil. Ben bu kadar etkileneceğini düşünmemiştim.
Ben de düşünmemiştim. Ama neyse. Eğlenmene bak, takılma.
Yemedim. İyi eğlenceler size.
Ne diyordun bro sen?
Bir dakikaya geliyorum.
Dur.
Ne oldu? Kıyamadın mı kendine?
Emre çok kötü.
Ben sana dedim. Gerek yok dedim. Kendini zorladın. Ver CD'yi, ben gideyim.
Bu iş bugün burada bitecek.
Ali bak anlıyorum, acı çekiyorsun. Ama bence zorlama.
Hadi ya. Niye geldin o zaman bugün?
Belki ben de bana meydan okumasına dayanamıyorumdur.
Devamlı neden beni uçurumun kenarına sürüklemeye çalışıyorsun?
Ben yapmıyorum. Kendin yapıyorsun. Ben sadece izliyorum.
Dışarıdaki çocuk senin için acı çekiyor.
Evet biliyorum. Ben de onun için üzülüyorum. Hatta gerçekleri bilmesini istiyorum. Doğru insanların yanında üzülmeli.
<laughs> Doğru insanların. Sen vicdansızsın.
Şimdi bana pişman oldum, vazgeçtim de anlarım. Ama böyle gözüm kara, kimseden korkmam, ayakları yapma.
Seyret o zaman. Bugün bu videoyu sadece Emre değil, herkes izleyecek.
Ali! Ali! Ali hadi yapma. Yapma.
Kes sesini. Kimse benimle uğraşamaz. Sen kimden çıkarttığını sanıyorsun ya?
İnandım, tamam.
İnandın. Bak şimdi herkesi buraya çağıracağım ve burada hep beraber izleyeceğiz.
Hayır.
Görecekler.
Hayır.
Görecekler.
Hayır.
Buraya bakın.
Hayır.
Buraya bak.
Hayır dedim.
Görecekler. Bakın buraya.
Ali. Tamam. İstemiyorum. Kimsenin görmesini istemiyorum. Sakinleş. Bitti. Ver onu bana.
Ver şunu.
Hayır. İspatladın kendini. Tamam yeter.
Tamam değil. Ver şunu.
Bitti. Bitti.
Benimle oyun mu oynuyorsun?
Özür dilerim.
Bunların hiçbiri olmamalıydı.
Tamam. Kendini suçlama. Benim hatam.
Bana ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Bilmiyorum. Canımızı yakarak anlaşabiliyoruz biz.
Tamam bırak, bırak.
Yapma.
Bırak. Bir daha sakın beni deneme.
Yapma.
Gerçekten yapma.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir yüzüm güneşe baksa, bir yanına.